Çilimli'ye bağlı İshaklar Köyü'nde 2 katlı bir evde çıkan yangında ev kullanılmaz hale geldi. Alınan bilgiye göre Hakan Gösterişli'ye ait olan ve 7 kişinin yaşadığı evde iddiaya göre elektrik kontağından çıkan kıvılcımlar oturma odasında bulunan koltuğa sıçrayarak yangına neden oldu. Alevlerin büyüyerek diğer odaları sardığı yangında olay yerine çağrılan itfaiye ekipleri yangına müdahale etti. Evlerinin yanışını yaşlı gözlerle izleyen genç, yangının koltuktan başladığını söylerken evlerinde hasarın çok olduğunu dile getirdi.
Abi koltuktan çıktı ya. Koltuktan çıktı.
Koltuktan çıktı. Nasıl? Şey mi? Kısa sürede sardı galiba evi de. Çok hasar var mı evde?
Var abi ya. Ya haberlik bir şey yok da.
Geçmiş olsun.
7 kişilik ailenin evsiz kaldığı yangını söndüren itfaiye ekipleri uzun süre soğutma çalışması yaptı.
Arkadaş ev sahibi ileride.
Hı? Nasıl oldu muhtarım?
Benim geldiğimde tutuşmuştu.
İçeride kimse var mıydı?
Yoktu.
İçeride kimse yoktu, dışarıdalardı.
Evet.
Geçmiş olsun.